Arkadaşlar herkese tekrardan selam. Çok güzel, herkesin çok fazla satın aldığı, herkesin çok fazla yararlandığı hopi üzerinden bedava Zula altını alma kısmı geri geldi. Hiç bilmeyen arkadaşlar için öncelikle anlatayım. Arkadaşlar hopi uygulamasını giriyorsunuz. Daha önce yorumlardan bir arkadaşın referansına girerek kayıt oluyorsunuz. Neden referans giriyorsunuz hemen onu cevaplayayım. Referans girersen bir arkadaşım benim referansımı girmeme gerek yok. Hatta hiçbir yere referans kodumu yazmayacağım. Yorumlarda arkadaşlar birbirini destekleyerek yazsınlar. Şimdi referans kodunu yazarak kayıt olursan sana 5 paracık geliyor. Hemen sağ üstte ekran resmini koyuyorum. 5 paracık geliyor. Sonra sağ alt köşeden arkadaşını davet et simgesi var. Burada arkadaşını davet ederek, yani o 3 referans kodunu yazarak 3 kişiyi davet edersen 15 paracık daha kazanıyorsun. Yani toplamda 20 paracık kazanmış oluyorsun. 20 paracığı kazandıktan sonra Hopi'nin ana sayfasına hemen büyük harflerle EF Dijital yazıyorsun. Altta veya üstte tam bilmiyorum, bende şu an üst kısımda çıkıyor. Genelde alt kısımda oluyor. EF Dijital Zula altını satın al. Zula simgesini görüyorsun. Burada internet mağazasına git diyorsun. Ondan sonra burada eğer 13 paracığın varsa bedavaya 5850 Zula altını alabilirsin. Hiç kaçırma. Bazen buraya 3300 Zula altını oluyor. O da 7 paracık oluyor. 2 tane de 14. 2 tane de ondan alabiliyorsun. Toplamda sana 14 paracığa mal oluyor. Arkadaşlar bu kampanya tekrardan geri geldi. Sakın sakın kaçırmayın. Birçok arkadaşımız her telefon numarasından tekrar tekrar satın aldı bunu. Bazen stok bitebiliyor. Stok bitti mi yenileniyor. Haberiniz olsun. Böyle durumlar olabiliyor. Bazen giriyorsun 5800 Zula altını olmuyor. Yerine 3300 Zula altını oluyor. Bazen ikisi de bitiyor. 16250 Zula altını kalıyor. O zaman ne yapmak gerekiyor? Genellikle her sabah Zula altınları stokları yenileniyor. Sabah zaten 12'ye, 2'ye, 3'e kadar bitmiş oluyor bunlar. Belirli bir stok sayıları var. Satın aldıktan sonra mailinize veya telefonunuza mesaj olarak geliyor. Diğer eski videolarımı izleyerek de görüntülü şey yapabilirsiniz. Ama bakın kesinlikle telefon numaranızı ve mail adresinizi doğru yazın. Genellikle gönderim süresi 1 gün ila 7 güne kadar sarkabiliyor. Bana 12 saatte geldi. Bazı arkadaşlarımıza bir haftada geldi. Bazılarına 1,5 haftada geldi.
Ama birçoğunu 1 ila 3 gün içerisinde geliyor. Bedava bedavadır. 3 günden gelse ne yazar? İstiyorsa 2 hafta sonra gelsin. Bedava olduktan sonra. Abi fırsatları kaçırıyoruz diyenler için de 2 hafta sonra da Zula bir fırsatlar yapar. Merak etme kanka. Annenizin, babanızın, kardeşinizin artık kaç kişi varsa 3 veya 5 kere bunu alabilirsiniz. Tamamen bedava bir şekilde. Arkadaşlar hattınızdan, telefonunuzdan hiçbir para kesilmiyor. Aklınıza takılanlar var. Böyle sorular var. Hiçbir para kesilmiyor. Hiçbir problem olmuyor. Şu ana kadar zaten herkese ulaştı. Bu ikinci kampanya böyle tekrar eklendi. Yanlış hatırlamıyorsam 3 hafta önce falan gene vardı. Benim de zaten en çok izlenen videolarımın arasında bir 20.000 kişiye ulaştı. Bir teşekkür babına bir abone olursan, like atarsan yeterli. Altta da istediğin kadar referans kodunu yazabilirsin, spamlayabilirsin. Problem yok, kesinlikle kaldırmıyorum. Arkadaşlar yazın bol bol. Arkadaşlar birbirinize yardımlaşın. Ben sadece bir yardımlaşmanıza ortak nokta olmak istiyorum. Ortak bir dayanak olayım sizin için. Sanırım bütün soruları cevapladım. Gene aklınıza takılan bir şeyler varsa bu anlattıklarımın haricinde yazın. Yoğunluk oluyor, kusura bakmayın, biraz geç yazıyorum. Ben de en yakın sürede cevap vermeye ve yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın.
तुमच्या सगळ्यांचा बाप आला.